Yeah.
Of be Neco, nerede kaldın? Geç kalacağız. Ha? Ha, sonunda gelebildin. Bir saattir seni bekliyorum.
Ya ne yapayım? Tam 3 saattir yoldayım. Çok zor bisiklet kullanmak.
Ha, hadi gidelim.
Gidelim demesi kolay.
Of.
Ay. Bisikletim var diyorsun, mutlusun sanıyorlar.
Dede, hepimize simit aldım. Çay hazır mı?
Ölüyorum açlıktan, hemen yiyelim.
Yine bir sorunumuz var çocuklar.
Sorun mu?
Ha? Of ya, kesin öldük bittik arkadaşlar. Ne oldu yine?
Dur, anlarız şimdi.
Bak geçmişe falan gideceksek çok uzağa gitmeyelim. Bugün çok yoruldum ben. İlla gideceksek geçen seneye falan gidelim. Olmaz mı?
Yo, olmaz şekerlerim. Siz bir yanaşın bakalım.
Ha?
Ha?
Tonti!
Senin yüzünden işe geç kalmayayım diye her gün sabah 5'te kalkıyorum. 5'te! Neden? Bizimki habersizce tekerleğin icadını engellemiş de ondan. Yahu evladım, neden söylemiyorsun böyle şeyler yaptığını?
Sürpriz olsun istedim.
Böyle sürpriz mi olur ya? Neyse, hadi bana icatların en büyüğünü yapma fırsatını verdiğin için affettim seni.
Sağ olun.
Güzelim yuvarlak tekerleği icat edince bana 5 Nobel birden verirler artık.
Oo, tabii tabii.
Sen de oralarda çok oyalanma. Daha kutlama yapacağız. <laughs> Nasıldı ya bu? Herkes gibi benim süper beynimden bile silinmiş gitmiş. Ama pes etmek yok. Hadi Tahsin. Yo. Ne kadar zormuş ya.
Tekerlekler aslında kare ve üçgen değil miymiş yani?
Maalesef değilmiş.
Of ya! Of!
Of Tonti, of. Senin yüzünden her gün bisiklet kullanırken 3 kilo veriyorum. Gerçi sonra pizza yiyerek geri alıyorum ama olsun. Çok kızgınım sana.
Tonti tekerleğin icat edildiği zamana gidip bulunmasını engellemiş. Sizin bunu düzeltmeniz gerekiyor.
Yuvarlak mı? Ha hani bu şey mi? Oluyor ya hani bak böyle.
İşte yuvarlak.
Aa! Dede, peki bu neden kimsenin aklına gelmemiş şimdiye kadar?
Bak benim aklıma geldi işte. Dahi miyim neyim?
Zamanı bozmanın gariplikleri. Bir kere engelleyince herkesin aklından silinmiş. Hadi artık gidin ve düzeltin şunu. Sonra da akşam sizi arabayla gezmeye götüreyim.
Yaşasın!
Yaşasın! Gezmeyi yapıştır!
Demek tekerlek bugün burada icat edildi. Ama ben buradayken tekerleği bulmak öyle kolay mı sanıyorsunuz siz? <laughs> Eyvah! Bunlar yapboz bir şekilde bulacak tekerleği. Bir şey yapmam lazım. Ha? Buldum. Hey, hey! Dinozor! Hey! Ayağını acıtırsam belki panikle üzerlerine koşar. Al sana, al, al. Hadi, hadi ya. <laughs> Başardım. Ve böylece tekerlek dünya sahnesinden silinmiş oldu. <laughs>
Of Tonti, yine yapmışsın yapacağını.
Oo, kimler gelmiş ama elleri boş gelmiş. <laughs> Bu sefer de geç kaldınız. Tekerleği yapmaktan vazgeçtiler bile.
Of Tonti. Ay bu sefer kesin bittik biz ya. Vallahi akşam ben itemem arabayı.
Merak etme, halledeceğiz. Bu sefer elimizden kurtulamayacak.
Bir dakika, bir dakika. Bir sorun var. Uçan köpeğe ne denir?
Uçan köpek mi?
Hı? Köpek nasıl uçsun ya?
<laughs> O zaman bana güle güle. Hop, hop, hop. Ne oluyor ya?
Of ya, yine kaçırdık Tonti'yi. Bence biz kaçırmadık. Kuş kaçırdı. <laughs>
Ne yapıyorsun? Bıraksana beni. Bırak beni.
Çok haklısın Mika. <laughs>
Neyse, boş verelim şimdi onu. Mağara adamlarına tekerleği icat ettirmemiz lazım.
Tamam da ben tekerleğin nasıl bir şey olduğunu unuttum.
Gelmeden önce Mercan dede göstermişti ama ben de unuttum ya.
İşte şimdi bittik.
Panik yok. Hemen dedeye soralım. Alo, alo dede, dede beni duyuyor musun? Alo. Of, çekmiyor nedense.
Alo dede.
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 Alo dede, bizi duyuyor musun?
Alo dede.
Dede, alo.
Böyle olmayacak arkadaşlar. Üst üste çıkalım. Belki yüksekte olursak çeker.
Tamam, ben en üstteyim.
Ha?
Tamam ya, en üstten ikinci olurum.
Alo, alo dede. Ya çekmiyor yine sanki.
Duramıyorum. Çok yoruldum.
Neco, sabit dur. Ne yapıyorsun?
Ay başım çok dönüyor. Ah, ay Neco sen miydin?
Mercan dedeye ulaşamıyoruz. Ne yapacağız arkadaşlar?
Oo, o da ne?
Aa.
İşte bu be! Nasıl da çözdüm ama sorunu.
Sen mi çözdün?
Herhalde. Şekle baksana. Bizim tepeden yuvarlandığımız gibi. Bize bakarak bulmuşlar.
Bak bu sefer haklı olabilirsin Neco.
Zekayı yapıştır.
Sorunu çözdük. Hadi gidelim artık. Burada çok dinozor var.
<laughs> Ya bıraksana artık. Of! Bu saatte bozulacak zamanı buldu. Ya beni yerse bu? Ne yapacağım ya? <laughs> Çok korkuyorum. Ne olur beni yeme. Lütfen beni yeme.
Aferin size çocuklar. Çözeceğinizi biliyordum. Nasıl yaptınız?
Zor oldu be dede ama çözdük.
<laughs> Aynen. Buna kafa derler akıllım.
Madem o kadar akıllısın, Tonti'nin bilmecesini çöz o zaman.
Neymiş o?
Uçan köpeğe ne denir?
<laughs> Çok basit. Tabii ki havuç.
Ha!
Havuç yani. <laughs>
Ben biliyordum zaten ama siz de bulun diye söylememiştim.
Tabii tabii.
Vik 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 vik. Ne viki be? Başım ağrıdı yemin ediyorum ya. Vallahi yese daha iyiydi. Of!
Hey, yaşasın!
Çok eğlenceli. <laughs> Sanıyorlar.
Ay, ben öldüm bittim ya. Kesin yetiştiremeyeceğim, kesin. Hoca da bırakır beni. Şu halime bakın. Ders notlarını çoğaltacağım diye daha bu yaşta miyop, astigmat, ortaya karışık ne Oldum. Görmüyorum resmen.
Benim de gözlerim çok yoruldu.
Bu sefer ben de bittim. Yorgunluğu yapıştır.
Söylemeyin bakayım kendi aranızda. Hadi çabuk olun. Daha kopyalanacak 200 sayfa var.
Hı? Kaç sayfa?
Ah, bu ne ya?
Hocam çok yorulduk ama.
Of. Oh, oh, oh.
Hadi hadi. Sessizlik. Sessizlik. Öğrenci dediğin yorulmaz. Biz sizin yaşınızdayken günde 1000 sayfa yazıyorduk.
1000 mi? Ay.
Koca insanlık tarihinde şu yazıları çoğaltacak bir tane mucit çıkmamış mı yani? Pes.
Kimse bulamadıysa Mercan dede bulsun ya.
Olmaz. Yani şey... Neyse, bugünlük bu kadar yeter. Hadi, bakın zil de çaldı. Hadi herkes evine.
Of. Ay.
Ah.
Ay.
Tonti, neredesin sen?
Görev tamamlandı profesör.
Anladık anladık. Sen oyalanma da dön artık. Yarın yeni icadım fotokopi makinesini duyuracağım. <laughs> Fotokopi makinesi varken ne matbaası yahu?
E matbaa?
İleriyi düşün biraz, ileriyi. Tek tuşla istediğini çoğaltmak varken hala matbaa diyor bana. Neyse, Nobel ödül töreninde ne giysem acaba? <laughs>
Hayırdır şeker farelerim? Ne bu haliniz?
Tahsin Hoca bir haftadır bize kendi kitabını kopyalatıyor Mercan dede. Bittik biz ya.
Ha.
Ya arkadaşlar, bu işte bir bit yeniği var. İnsanlık bu çağa kadar kitapları eliyle kopyalaya kopyalaya gelmiş olamaz.
Bence de aşırı yorucu bir şey.
Tahsin Hoca'yı da telefondayken duydum. Matbaa diye bir şeyden bahsetti.
Matbaa da ne?
Matbaa mı dedi? Bunlar kesin yine bir şey karıştırıyor. Hemen bizim şu kuantum korumalı kitaba bir bakalım.
Ha?
Vay! Yazıları yapıştır.
Aa, çok düzgünler.
Ne güzel harfler bunlar böyle.
Hah, işte buldum. Matbaa. Evet şekerlerim. Matbaa dediğimiz alet 593 yılında Çin'de bulunmuş. Yazıları özel bir teknik sayesinde baskılayarak çıkaran ve birden fazla nüsha haline hızlıca getirebilen bir makine. İlk hali de tamamen ahşapmış.
Vay! Ben diyordum zaten. Çok saçma böyle elle kopyalamak.
Of be Tonti, senin yüzünden ellerim tutmuyor artık.
Gözlerimiz de kör oldu.
Demek Tonti bu aleti engellemese her yer cillop gibi kitaplarla dolacaktı.
E tabi basması, çoğaltması çok kolay olacaktı.
Hazırlanın bakalım. Matbaayı tekrar icat etmeye gidiyorsunuz. Artık elle kitap çoğaltmak yok.
Elle kitap çoğaltmaktan kurtulayım. Her gün kitap okuyacağım valla. Görün bakalım.
Sözünü unutma Neco, hatırlatacağım.
Tabii tabii unutmam. Hatırlatmayı yapıştır.
Çok üşüdüm Koyang çok. Yarın devam etsek.
Yarın son işlerini yaparım ve kralımıza sunarisko bu mükemmel için icadı. O da bizi tatili çok yolluyor ko. Hak etti ko. Sonuçta sayemizde bilgi tüm dünyaya hızlı çink yayılabilecek ko.
<laughs> Siz öyle sanın. Matbaayı siz değil, biz bulacağız. <laughs>
Dur Tonti, sakın yapma.
Sakın, sakın yapma Tonti.
Eğer matbaayı engellersen sen de her şeyi elinde yazmak zorunda kalacaksın.
Ve bu hiç hoş bir şey değil.
Hem de hiç.
Yok ya, siz öyle sanın. Matbaayı biz icat edeceğiz bir kere. <laughs> Bay bay makine, yine görüşeceğiz seninle. <laughs>
Dur, ne yapıyorsun?
Eyvah!
Bu böyle olmayacak. Tutun beni arkadaşlar.
Ha? Oy.
Şimdi çekin beni.
Ah! Ya.
<laughs> İtfaiyeyi yapıştır.
Buraya kadar Tonti. Bırak artık bu işleri.
Yakalandın artık Tontis. Kaçış yok.
Peki, tamam. Diyelim ki yakaladınız beni.
Yakaladık işte.
Ya bırak onu demiyorum.
Neyi demiyorsun?
Diyorum ki kediler neden havaalanına gidemez?
Ha?
Ha?
<laughs> Saftirikler. Hadi ciao.
Tonti, geri gel çabuk.
Ay yine mi kaçtı ya? Of, yandık bittik biz.
Eyvah!
Makine yanıyor. Boş verin Tonti'yi.
Yakma be Tonti. Bir kere de yakma ya.
Çabuk olun hadi.
Ay bunda bir şey yok ya. Boyarız olur biter. Oh, şimdi bittik. Şimdi kesin bittik.
Hemen dedeyi arayalım.
Çocuklar, hallettiniz mi?
Tonti makineyi yaktı dede. Ne yapacağız şimdi?
Gene mi ya? Hezarfen Ahmet Çelebi olayını hatırlayın çocuklar. Ne yapmıştınız?
Ne yapmıştık? Uçmuş muyduk yoksa? Uçalım mı diyorsun şimdi dede?
<laughs> Ne uçması Neco ya? Kanatların planını bulup yeniden yapmıştık.
Evet ya. Bravo Mika.
Vay! Aklı yapıştır. Ay!
Tüm başarılı mucitler yaptıkları icatların ayrıntılı bir planını hep tutarlar. Hiç unutmayın. Bakın bakalım matbaanın planı var mı oralarda?
Buldum, buldum.
Yaşa be Neco.
Ve Pinokyo kalan hayatını gerçek bir çocuk olarak mutlu bir şekilde yaşamış. Tebrikler benim şeker farelerim. Birilerinin el yazısını anlamaya çalışmadan okumanın kıymetini anladık.
Artık deli gibi kitap kopyalamaktan kurtulduk.
Hey unutma. Her gün bir kitap okuyacağına söz vermiştin.
Hatırlatmayı yapıştır. <laughs>
Hayır ama öyle demedim. Her gün kitap okuyacağım dedim. Ama ne kadar okuyacağımı söylemedim ki. Belki bir cümle okuyacağım. <laughs>
<laughs>
Ah Neco. İşte böyle kitap okumazsan Çin Seddi'ni uzaydan görülüyor zannedersin.
Dede, aklıma takıldı da kediler neden havalimanlarına giremez?
Bir fare kedilerle ilgili her şeyi bilmelidir çocuklar.
Mercan dede çatlatma söyle hadi. Çok merak ettim.
Kediler havalimanına giremez çünkü orada pst vardır. <laughs>
Çok doğru.
Pisti.
<laughs> Çok doğru.
Tonti.
Doğru doğru.
<laughs>
Hı. Hı. Ah, ah. Sen ne zaman bir işi başaracaksın? Ha? Ne zaman?
Ama ben mi yapmıştım?
Evet, vik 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 konuşma. Dünyada basılan ilk kitapta neyin görüntüsü var biliyor musun sen?
Neyin?
Bak da gör.
Şeker fareler. Şeker fareler buradaydı.
Şeker fareler buradaydı.